Alacağım.
Kanka oraya, oraya kafa geldi.
Abi araç.
Ersin aracı alıp bana gelebilir misin?
Bekle.
Aynı şeyler olabilir ha, ekip. Aynı ekip gibi abi. Ha, bug'a girmiş.
Aynı ekip derken.
Memo çok açık abi. Bizim ikimize de.
Yok yok ben şeyim.
Yo, yo, Memo'da taç var da.
E, kayadayım. Kayadayım ben kayadayım.
Taç var taç.
Benimki en rahat pozisyon benim.
Memo full tarayacaklar biliyor musun?
Kanka araç yok mu?
Yok yok alamaz.
Var da.
Kanka seni alamaz.
Yok yok aracın yakıtı bitti.
Geç.
Aa, yok yok bitti abi, yakıt bitti onun.
Araç gitti, araç gitti. Hale bak.
Yakıt bitti abi.
Kanka gelsem ne yazar zaten. Buraya bak ya.
Gitti.
Versene alanı buraya. Bir alan... La alanı da oraya... Ya öf benim hatam ya. Niye geçmiyorsun ki oraya zaten? Öf. Abi ya. Burası çok mu açık?
Abi baydı herhalde karşı. B üç müydü?
Lan da bunlar ya.
İki ev alanda abi.
Ya ulan saçmalığa bak. Şimdi ben buradan bir gitsem var ya. Görecekler ha. Değil mi?
Yok.
Görür abi çok net ya.
Tam net değil ama. Abi cover var yine de.
Bana bakmıyorlar ama bilmiyorum. Görme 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 görme. Bana değil herhalde. Eyvallah. Oğlum beni görmeyin bak. Ben sizden.
Koşuyor abi bu arada. Kaya alanı değil gibi abi. Ya onların tam orası alan ya.
Aynen.
Şu bayır falan var ya abi sol tarafı.
Dehşet.
Abi sağ tarafında adam olabilir ha. Orada bir cover var.
Bak cover varmış abi burada, çok güzel.
Ama bak şimdi.
Var var da. Bakıyorlar. <chuckles> Yo kardan adam şeymiş.
Bak focus, evet.
Benim öldürdüğüm adamlar. Oo. Helal helal helal.
Bundan sonrası. Ha çatı, onun çatısında abi.
Abi tam net görür ha.
Lan.
Hiç koşma, hiç koşma.
Hayır. O beni bak bana bakın.
Seni hala fark etmemişler abi fark etmemişler.
Sol taraf.
Aynen. De ben nereden gireceğim şimdi alana?
Aynen abi. Abi sol taraf, sol taraf hafif coverlı. Sol taraf hafif coverlı abi, solu.
Abi üst görecek. Üst üst görür şu an.
Bakıyor, üst bakıyor, üst bakıyor, sana bakıyor.
Evet üst görür de. Oğlum nereye gideceğim? Tam da nereye gideceğim? Başka yer yok.
Abi sol hafif coverlı. Ağacın dibi sol, sol ağaç var ya abi.
Baydı abi sağ tarafa al istersen.
Bak sol ağaç, devam et, devam et.
Ağaç var sağda.
Abi bu, bu solda cover olması lazım bak.
Aa zıplıyorlar, sağa zıplıyor, sağa zıplıyor. Aa Türk ekip.
Hadi. Oğlum alan buraya verdi.
Hadi gençler başarabilirsiniz.
Oğlum beni görmeyin sakın. Al al.
Kanka seni biliyorlar. Zıpladı zaten seni gördü.
Ama var ya bunlar buradan çıkartmam ha. Harbi diyorum bak o çocuklar bana sıkmasın, ben bunları buradan çıkartmam. Aa çatı çıkıyor.
Abi çatı yaptı.
Abi sen de.
Abi A V M vardı ya.
Seni smokluyorlar kanka.
Ya ne bileyim.
<laughs>
Onlar şimdi diyor lan bunun cover'ı mı var acaba ya? Lan molotof falan kalmış, saçmalama bak. Umarım şu eve geçmezler, oradan gözüküyorum. Evet, ölümüne kit, sargı falan filan.
yirmi saniye abi.
yirmi saniye var abi. Bütün sisleri atmışlar vallahi abi. Sağdan geçemez misin? Darlıyorlar. Ersin abi.
Ay çıldıracağım.
Abi orası dört değil herhalde ya.
Bak karşıda baygın var abi. Baygın var. Sağ üstte baygın var abi, gördün mü?
Şu karşıdaki yerde mi yatıyor?
Baygın değil mi o? Kayanın dibinde abi sağda.
Araca mı binecektim? Oo bak bak.
Alan abi alan. Araçla seni almaya mı geliyor abi yoksa?
Hayır hayır. Aynen bence almaya geliyor. Bence almaya geliyor.
Yapma yapma yapma, gerek yok. Gerek yok gerek yok. Lan öleceksin öleceksin. Oha, bu alana girebilir miyim ben?
Aa, hayır abi. Araca binersen belki.
Lan şunu da basarsam.
Abi araca binersen belki.
Abi
Bas, evet evet. Abi sen gitmen lazım.
bas abi.
Lan!
Hadi kanka.
Tamam abi girdin girdin girdin.
Hadi.
Girdi, girdi. Allah yemin ediyorum girdi.
Kardeşim.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ya böyle bir şey yok ya.
Abi.
Abi bu kim?
Hangisi?
Ersin diğer arkadaş sizden mi?
Ersin abi.
Hangisi?
Şu.
Tepede bir adam vardı, zıplıyordu.
Şu şu.
Ha yok.
Şu bak önümde.
Yok bizden değil. Yok bizden değil.
<laughs>
Ya var ya hep benim hatam ya.
Şu an
Bak şu evi almadık. Gittim şey yaptım ya. Hep benim yüzümden ya. Biz gittik fury evini aldık.
Sıkıntı yok ya.
Olsun olsun ya, en azından eksi yemedim.
Biz de baktık sen oradasın.
şu seni seni alan
Dedik kurtaralım bari, yardım edelim.
Eyvallah, çok teşekkür ederim ya.
seni alan arkadaş canı pahasına aldı bu arada.
Abi. Kardeş. Siz bizim adamları niye bitirdiniz?
Harbiden öldürdü kendini ya. Hangisi ya?
Vallahi öldü çocuk ha.
Bizim adamları siz öldürdünüz abi.
Tek
Siz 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 bizim adamları öldürdünüz.
Hangi tekli mi? Ha, hangisiydi?
Gel abi alana.
Adı neydi?
Right, whatever right.
Abi abi siz değil. Siz değil, siz değil.
Ha biz değil mi?
Bunlar bunlar.
Ha
Ay
Ha bilmiyorum.
biz
ya biz normalde gördük.
bunlar bunlar. Bizim adamları bitirdi.
Ha olur öyle, oyundur ya, ne olacak ki kardeşim ya.
Normalde gördük.
Oyun sana.
Normalde gördük şuradaydı olduğunu. Biz hani dedik Ersin'e sıkmayalım. Zaten şey Yasnaya'da bir karşılaştık. Ondan sonra dedik sıkmayalım.
He.
Sonra buraya oynadık.
Yok yok, siz şu tepede öldürdünüz ya.
Ya bunlar var ya Arap ya. Arap çok iyi fokuslanmışlar sana. Bize hiç göstermiyorlar da bile.
He.
Aynen.
Abi biz de Ersin abi.
Ya bir ara var ya bak adamların var ya bak dönmüşüm. Oraya kadar gelmişim, hala beni kesiyorlar. Fury evinde zannediyorlar beni.
<laughs>
Hı.
Bana bakıyorlar hala.
Ben dedim bir ara öleceksin ama kitin yetişti.
Abi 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 nasıl kaçıyorduk ya?
Ya son anda. Son anda girdik vallahi.
Bu arada seni e, senin için neden arkadaş bir selam söyler misin?
A-
Adı ne?
Ismi.
Ersin abi o adama sen bir hediye yollasana.
Rezan.
Rezan mı?
Aynen.
Aynen aynen.
Rezan'a buradan selam olsun. I D'sini versen ona Royal Pass göndereceğim.
Efendim
I D'ni
Rezan I D'ni biliyor musun?
<laughs>
Ersin abi bizim a-
Heh.
Söyle.
söyle.
bizim arkadaşın selamı var Bali Bey'in.
Bali Bey. Ulan Bali Bey.
O da sana kalmak istiyordu ama
Ulan zalım.
Ersin beş yüz on dört
Bir dakika.
<laughs>
Dur. Heh. Söylesene.
beş yüz on dört
Evet.
sekiz yüz yetmiş iki
sekiz yüz yetmiş iki
sıfır bir yetmiş altı.
sıfır bir yetmiş altı. Tamamdır.
Aynen. O tek klanla da
Bu arada şey
Ersin abi
Not vereyim.
Heh.
Ersin abi abi saat dokuzdan bellidir tamam mı? Aynı maça denk gelecek diye giriyorum yok. Bir çık yapıyorsunuz ya. Deli oldum.
Heh.
e, bir şey sorabilir miyim?
Bali Bey'in ekibinden misin sen?
Bu e,
Evet abi.
He, belli belli zaten.
ben bilmiyorum abi. Ben kaç.
Efendim kardeşim sor sor.
YouTube'a atacak mısın?
Evet. Atacağım.
Ben bilmiyorum. Tamam o zaman.
He?
Ne yapalım?
Teşekkürler.
Atlayalım abi.
Ersin abi
Patlayalım o zaman.
Atlayalım mı?
O, oyun sonuna kadar kal.
patlayalım da abi senin memleket nereydi ya?
Heh. Siirt kardeşim.
Siirt. Vay hemşeriyiz abi.
Aynen. <laughs> Hadi.
<laughs>
Patlayalım ha.
Haydi patlayalım.
Tamam.
Herkese selam.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Eline sağlık.
Chat'e selam buradan.
Size çok teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.
A- abimin selamı var.
Eline sağlık.
Aleykümselam.
Sağ ol abi.
Kanka bu oyun var ya.
Hadi görüşürüz.
Aldın on beş on altı puan.
Kanka artı on yedi aldık gene ya. Güzel.
Artı
Artı yirmi verdi bana.
Puanı merak ediyorum.
on yedi puan.
on altı.
Aynen aynen ben de.
Çok iyi verdi ya. <laughs> Ay. Sağ olsunlar ya gerçekten. Kardeş adam kendini öldürttü, gördün mü araçla gelen? Bak hele bak ya.
Aynen aynen.
Bak hele ya.
Adam gibi adam.
Adam gibi adam ya.
Ölüyorum anla.
Sıra sekiz.
<laughs>
Hadi bak.
Abi editörüne söyle ölüyorum anla şarkısını koysana.
Kanka.
Kanka bu video yarın Ersin iki videosu herhalde.
Kanka ama ben ban yiyeceğim değil mi? Ben yedim mi acaba? Adamlar beni orada kurtardı ya. Nasıl olacak? Bu arada sekizinci sıradayız ya.
Yok abi. Sekizsin değil mi abi dediğim gibi?
Şu an sekizinci.
Aa, lobi dondu. Lobi gitti abi bende.
Ama sorun olmaz mı ya? Ha? İnşallah olmaz.
Ama sis vardı göremezlerdi ki seni. Sen otların arasındaydın abi, öyle her baba yiğit göremez.
Ha. Doğru, o da var.
Ya sen yatıyordun abi. Onlar fight dönüyordu yani. Nasıl görsünler seni?
Vallahi çok iyiydi ya. Evet, ee, yedincilik bayağı bir sıkıntı. Çünkü kaç?